Beşiktaş'tan çifte bomba. Yeni transferler Süper Lig'den. Yeni sezon transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler yaşanıyor. Gelecek sezon iddialı bir takım oluşturmak isteyen yönetimden flash hamleler geldi. Siyah beyazlıların Süper Lig'de forma giyen iki yıldız için harekete geçtiği öğrenildi. İşte detaylar, son dakika Beşiktaş haberleri, BJK Spor haberi. Beşiktaş gelecek sezon için golcü arayışlarına başladı. Siyah beyazlılar, Süper Lig'in iki yıldız golcüsünün peşine düştü. Takvim'in haberine göre ise, bu isimler Gaziantep'te kiralık olarak forma giyen Roman golcü Denis Dragus ve Sivasspor'un forveti Rey Manaj. Kartal, bu sezon Süper Lig'de 21 maçta 10 gol ve 1 asiste imza atan Denis Dragus ile yakından ilgileniyor. Gaziantep FK'da kiralık olarak forma giyen 24 yaşındaki Roman golcünün bonservisi ise Standard Liège'de. Dragus'un Standard Liège ile olan sözleşmesi 2025 yılında sona eriyor. Beşiktaş'ın hedefindeki bir başka isim ise Sivasspor forması giyen Rey Manaj. 26 yaşındaki Arnavut golcü bu sezon 22 maçta 13 kez fileleri havalandırmayı başardı. Sivasspor ile olan sözleşmesi ise 2026 yılında sona eriyor. Beşiktaş Teknik Direktörü Fernando Santos'un da iki golcü için yönetime onay verdiği öğrenildi. Beşiktaş yönetiminin iki oyuncu için yakın zamanda kulüpleriyle görüşme gerçekleştireceği belirtildi.